Herkese selam, bugün yepyeni bir warband videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün warband serüvenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız üzere savaşlardan istediğimiz gibi bir sonuç alamayıp birazcık da üzüle üzüle devam ediyorduk. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şöyle gidelim, birazcık asker toplayalım. Ay vallahi iyi şey açtık ha. Yoksa vallahi elimizi almıştık. Paramız mı yok lan? Ha var, tamam, paramız var. Moralimiz sadece çok düşük. Odasan köyüm yağmalandı. Abi Odasan... Biz niye asker toplayamıyoruz lan? Yaralı olduğumuz için falan mı? Yok, yaralı da değiliz. Bize niye asker vermiyor şu an köyler abi? Allah Allah. Bug mı oldu? Dur bakayım. Kaydetmeden çık. Kayıtlı oyunlar. Tekrar gir bakayım. Bug mı oldu lan? Neyse işte kaldığımız yerden devam ediyoruz şu an gördüğünüz üzere. Umarım keyifli vakit geçirebiliriz. Aşağıdan bir dakikanızı ayırıp abone olmayı, like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Şimdiden. Allah havalar sıcak. Aha sonunda. Sonunda ya. Şey alabildik. Asker alabildik abi. Çok iyi oldu. Tamam. Şöyle biraz biraz orduyu toparlayalım. Siz de umarım keyifli vakit geçirebilirsiniz benimle. Şu an seri çok böyle şaşalı ilerlemiyor ama umarım ki gücüne kuvvet, kudretine kavuşacak. Şimdi şöyle bol bol asker toplayalım ama şu an çok tecrübesiz bir orduya sahip olacağız başlarda. Yani nasıl toparlayacağız bunu? Vallahi gene birazcık deniz yağmacılarıyla 1v1'den geçiyor sanırım yolumuz. Şöyle Celbekli köyüne doğru geri ilerleyelim. Şimdi bazı askerler terfi için hazır. Abi şu an en çok ihtiyacımız olan şey o. Terfi. Bir an önce askerleri kasıp ona göre devam etmemiz lazım. Yoksa valla yani savaşlar kazanılması çok zor. O yüzden şöyle hızlı hızlı askerleri toplayıp level vermemiz lazım. Bunun için de talimci becerisinin üzerine biraz daha gidebiliriz diyeceğim de. Yani olduğu kadar. Şimdi şu Bulin köyüne falan gidelim abi. 6 dinarı tamam. Daha çok iyi. 55'e 73 güzel. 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 İyi adam kasıyoruz. Bir 20 adama daha ihtiyacımız var. Şöyle beşer beşer onar onar adam şey yapalım da. Bir de bana bir yerleşim yeri lazım ama şu an çok ufukta gözüküyor. Yani özellikle aha, Rodok'lu ateşkes sona erdi. İnşallah bam diye bir Rodok kafamıza uçmaz. Şimdi şu Gisim köyü yağmalı değil mi? Şu Rizik köyüne geri ilerleyelim. Şu askerlerimizi toplayalım. Svadya'nın şövalyeleri bizi çok yıpratıyor abi. O yüzden birazcık daha Vaegir tarafına gitmeye özen göstermek bizim için çok daha mantıklı olacaktır. Haen köyü vermedi değil mi? Yeni topladık oradan. Ya abi ya yapmaya devam. Piyade lazım. Abi ya okçu odaklı gitmek istesem bile okçular gerçekten iyi bir performans sergilemiyorlar ya. Onu fark ettiniz mi? Okçular cidden böyle iyi değil ya. Hani böyle doğru düzgün kill çıkmıyor okçulardan. Hani böyle bir Mesela Osmanlı modundaki Yeniçeri okçularının gibi değil, anladınız mı? Hani sırtını daya okçuları tepede falan öyle olmuyor yani. O yüzden yani bilmiyorum. Envanterimizde bir şeyler var mı bu arada? Yok. Evet, Timirya'nın şeyleri var. Cıvır kıyafetleri var. Gidelim onları bir bırakalım. Arena değil pardon. Han. Erzak. Şunları bir bırak abi. Yani çürümüş sığır etlerini de bırakırsak bir de çürümüş tavuğu daha mutlu oluruz. Şimdi limanı boş ver abi. Paramız yok zaten. Şu envanterden şu yemekleri bir üste doğru alalım. Ya gidip de artık görev de yapmak istemiyorum. Ne yalan söyleyeyim. O yüzden bir bakınalım etrafa. Bir belki bir şehir şey yapsak, aman köy yağmalasak daha iyi de olabilir bizim için ama işte o da tehlikeli ve şu an askerlerimiz de yeterince tier alamadığı için belki dişimizin kovuğuna uygun bir lord bakabiliriz kendimize. Aa, tamam bize giren çıkarmış. Aha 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 dur. Bunun acemisi var mı? 5 tane acemisi var sadece. Yok abi bu adam bizi döver şu an ya. Baksana 20 tane acemi bizde var. Bu adam her türlü bizi döver abi. Şu an ona biraz daha saygı gösterip civarlarda 30-40 kişi böyle maksimum. Öyle adamlar bakmamız lazım bizim. Ve şu terfi de gelsin. Ha. Şu bol bol okçu cartçut yapmamız lazım bir an önce. Şimdi birazcık daha avcı mı bassak acaba? Ne kadar kıdemli orada okçumuz 4. Evet. 15 tane falan okçumuz var. Tamam bir 10 tane daha falan yapsak yeter zaten. 50 piyade 20 okçuyla daha iyi tutunabileceğimizi düşünüyorum ve aha. Vaegir kıdemlisi var bir tane bak. Aha dur dur. Bir bakalım abi hangisinde daha yüksek tier adamlar varsa diyeceğim de. Bak Vaegir piyadesi falan var bunda hem ama yakalayamıyoruz ki ya. Bizim birazcık daha harita hızı için şeye gitmemiz lazım ve burada ne var? 16 tane Tundra haydutu var. Ya bunları yakalayamıyoruz. Yakalasak iyi de. 10 tane köylü. Ya ne yapayım Maraşel'in şeyini ya Allah için. Bak abi bu iyiymiş bak. Şurada Vaegir okçuları da var. Şunu yakalayabilirsek bayağı iyi. Tamam. Hem yani şu an birazcık yağmacı gaming oynayacağız. Neden diye soracak olursanız. Zaten geçen bölümde de zaten anlatmıştım. Bizim şu an ihtiyacımız olan şey asker seviyesi. Askerlerimize tier vermek ve para abi para. Deniz yağmacılarından da iyi zırh düşüyor. Ve dişimizin kovuğuna göre olduğu için asker kasmak bizim için bir tık daha rahat olacaktır elbet. O yüzden şu an şunların üzerine doğru bir ilerleyelim. Zaten okçular şurada dursa kafidir. Piyadeler de şöyle öne doğru gelsin. Zaten çok da önemli değil de. Hani olduğu kadar. Şunları şöyle azıcık vuralım. Bak çok okçusu var. Buna dikkat etmek lazım ve benim erken ölmemem lazım. Erken ölünce sonra elimize alıyoruz savaşı. O yüzden şöyle 43 43 ölmedi aslan parçası. Piyade hücum ya. Piyade hücum. Niye? 10 kişiler adamlar zaten. O yüzden şunları şey yapalım. Bu yağmacılar cidden iyi adamlar ama ya. Vallahi çok kaliteli adamlar. Bu yağmacıların böyle yağmacı toplanabilse yağmacı şey serisi falan güzel olabilir ya. Baksana adamlar çok güçlü çünkü. Piyadelerimiz zaten geldi. Burada talim savaşçılarımız falan. Benim şurada inmem lazım. Niye inmiyorsun lan? Ha, attan in.
Heh. Askerlerimiz ölmeden bizim de muharebeye destek vermemiz gerekiyor kesinlikle. Yani bakın gördüğünüz gibi aşağıya bakıyorum. Gözümde aşağıda. Hani mesela 10 tane kill gördüysem 2 tanesi falan Nord okçusu. Hani bakın tepedeler. Konum avantajları da var. Ya tabii ki daha tecrübesizler ama sonuçta 4 tane kıdemli Nord okçumuz da var. Bak Vaegir kıdemlisi dur. Vaegir şundan acemilerden avcı yapalım. Bak 2 tanesini bırak. 2 tane okçu al kesinlikle. Vaegir kıdemli bak. Bir tane de kıdemli alırız. Bir tane daha acemi bırak. Kıdemliyi al. Yaya neydi ya? Yaya yani şey olarak hangi türde sayılıyor? Şu Vaegir okçuları da tabii ki önemli. Vaegir keskin nişancısı olacak bunlar. Hatta şöyle yapabiliriz. Vaegir kıdemlisi herhalde Vaegir ya çok da Vaegir'le almak istemiyorum tabii ki de. Şöyle bırakıp Vaegir yayası almayı tercih ederim tabii ki acemiler yerine. Aynen öyle. Hatta bir tane daha acemi bırakıp bir adet daha Vaegir yayası almayı tabii ki tercih ederim. Sebebi ise tecrübeli adam almak tabii ki daha iyi. Şimdi 27'lik şeyimiz var abi. Çok iyi. Kuzeyli kalkanı, Carç, bunlar iyi. Tamam. Şimdi iyi, en azından yavaş yavaş asker de kasıyoruz. Şimdi şurada şöyle bir daha büyük bir grupta görürsek 8 kişiyle uğraşmam mesela. Bak 15'e 15 diyor. Kıdemliler midemliler de var. Ama 15 kişi işte az ya. Böyle bize böyle 20-30 kişilik olsa böyle bir işimizin kovuğu çok. Aha 26. Ya bakayım. Boyar Mamun. 4'te ilişkimiz varmış. Gel. Gel gel 26 kişi abi. Bunları direkt döveriz. Gelin beyler. Gelin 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 gelin. Herkes beni takip etsin. Şimdi bu adamlar tam karşımızda mı? Aynen tam karşımızda. O zaman. Okçuları şuraya koysam. Okçular şurada kalsın abi. Ya da dur bir ileri mi alayım okçuları? Çünkü bu adamlar ilerlemeyecektir. Aynen. Okçular gel buraya. Okçular şu tepeye doğru gel. Gel gel gel. Diyeceğim zaten çok da okçumuz yok da. Piyade şuraya doğru bir gelsin. Piyade şuraya doğru bir gelsin. Şimdi ben bu aralarında boyarı alamam. Boyarı alamam. Garanti alamam. Şöyle. Aha vuramadım. Aha vuramadım. Hızımla vuramadım. Hızımla vuramadıysan kaç. O ani hızınla vuramadıysan kaç. Şimdi atın 16'ya kasar aldı. Evet, elimize alıyoruz atı. Atı elimize doğru alıyoruz abi. Şimdi piyade şuraya doğru bir gelsin. Piyade gel gel gel. Okçu tepeye çıkana kadar bu muharebe bitecek galiba. Ben abi piyade olarak. Piyadelerim şuraya gel. Gel gel gel. Piyade F2 F4 yakın durun abi. Yakın durun. İlerleyelim. Haydi ilerleyelim. Gelin benimle. Hatta beni takip edin. Al abi şöyle kılıç kalkanın eline. Bu adamların okçuları çünkü şeyde. Tepede mi okçularımız? Evet tepede. Güzel konumdalar. Evet ama hala bir kill çıkmadı. Olabilir. Olabilir diyelim. Gel abi. Gel gel gel.
Aha bir iki tane kill alabildik, tamam. Piyadelere hemen hücum emri veriyorum. Piyadelerim benimle ileri doğru atılsınlar. Bir talim Nordia'ya maalesef öldü. Şurada ben bir adamların kıdemli adamını indirdim. Hücum. Hücum, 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 hücum. Acaba şöyle 5-6 tane şövalye mi alsak? Hadi Kergit'ten, Kergit'ten ama. Neden çok hızlı basılabiliyor diye. Şöyle 5-6 tane Kergit şövalye şeyi. Ne dediniz o işe? Bak bence güzel mantık. Şöyle savaşın önünde böyle tank düşmanın hattını yarabilecek şöyle şey için. Düşmanın hattını yarıp kargaşa çıkarabilecek süvari. Bence çok iyi. Ve benim canım 1'e düşmüş abi. Şuna bir vurun abi. Aynen öyle. Son boyarları onlara da ben bir tek ananı avradını. Heh, bana vurmadı iyi. Kaçıyor abi. Hadi bir okçu şunları indirse be. Bir okçu şunu indirse be. Neyse gene tahmin ettiğimden iyi atıyorlar oklarını. <laughs> Değmedi ama olsun. Hadi beyler ölmeden ölmeden ölmeden. Helal olsun size be. Nord kıdemlisi aslan parçası be. Nasıl da indirdi. Çok iyiyiz abi. Savaş kazanıldı. Sadece bir ölümümüz var. O da Talim Nordiya'sı. Gayet iyi. Gayet iyi. Şimdi Nord kıdemlileri yapmaya devam ediyoruz. Nord savaşçıları yapmaya devam ediyoruz. Çok iyiyiz. Talim Nord yayaları buradan geliyor. Okçularımız falan. Mükemmeliz ya şu an. Güzel. Şu an keyfim yerine geldi. Şöyle bu adam... Oha 21 tane deniz yağmacısı. Gel gel gel. 21 deniz yağmacısı iyidir. Aha dur bir dakika. Düşmanın kayıpları da yok değil mi? Ayrıl bir. Upgrade verebileceğimiz adamlara upgrade verelim ki bir sonrakine şey yapalım. Hazır olsunlar Nord avcılarından da Nord okçusu yapmaya devam. Süperiz, süperiz, süperiz. Aynen. Tanrılar bugün senin kaderinin ne olacağına karar verecek dedi ama ben onların kaderlerinin ne olacağına karar vereceğim. Konuşsaydım bir de havalı olacaktı da konuşamadım. Konuşsaydım havalı olurdum ama olmadı. Neyse. Şimdi deniz yağmacıları her türlü bize zaten hücumlayacaklar. O yüzden okçular şurada kalsın. Okçular ilerlemesin. Piyadeler önüme doğru gelsinler. Burada hemen önden gidip öldürmeyeceğim tabii ki kendimi. Piyadeye de F4 verelim. Yakın dursunlar. Piyade hatta şurada durabilir. Bize doğru gelsin adamlar. Hiç gerek yok şey yapmaya. Önüne gitmeye. Şuraya hatta durursak yan yana. Bu adamlar bize bir şey yapamaz. Ve evet, F2, F3 verelim. Okçular dağılsın. Aradaki piyadeler geçebilsin. Aynen öyle. Tamam, piyade hücum. Piyade hücum, piyade hücum, piyade hücum. Neden hücumlatıyorum? Beraber olalım ki bu adamlar şey yapamasın bize. Ayrı ayrı yakalayıp indiremesin. Maymunlar birlikte olmak güçlü. Maymunlar ne kadar birlikte olmak güçlü. Biz olmak güçlü. Maymunlar güçlü. Dedikten sonra şu adamları şöyle biçelim abi. İyiyiz, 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 iyiyiz. Vallahi iyiyiz. Çok iyi biçtik. Kayıp vermeden 20 tane yağmacı indirebiliyor olmamız bizim için bayağı iyi bir avantaj. Ve evet 20 yağmacı kayıp vermeden aldık abi. Bu bizim için muazzam bir durum. Harbiden bayağı fevkalade çok iyi. Şimdi buradan Vaegir okçusunu bir kere kesinlikle alırım. Okçuya ihtiyaç. Aa nişancı!
Abi nişancı çok iyi. Nişancı çok iyi. Avcının bir tanesini bırakıyorsun. Bir tane nişancı alıyorsun. Kıdemliler iyidir. Burada talimin orada yayalarımızdan şöyle bir iki tane bırakalım. İki tane kıdemli alalım. Kıdemliler zaten yayaların üstü değil mi? Aynen yayaların üstü. Tamam. Talim Nord. Aslında Vaegir yayalarını bırakalım abi. Talim Nord yayasını alalım ya. Aynen öyle. Ne gerek var abi Vaegir ordusu taşıyacağımıza? İşte Nord ordusu taşıyalım ve bizim için muazzam oldu ve eminim asker aynen öyle geliştirilebiliyordur. Bir Nord kahramanımız var gördüğünüz gibi. Bu muazzam bir haber bizim için tekrardan dediğim gibi. Şunları beraber yakalayabiliyor muyuz? Üçünü bir, dördünü birden. Deneyelim mi? Oo, eksi 400 yedik, hoş olmadı. Ordu kasıyoruz demek oluyor ama bu, unutmayın. Eksi 400 yedik ama boşuna yemedik. Ordularımız yavaş yavaş büyüyor. Bu bizim için muazzam bir haber ve şu kervanı yakalayabilirsem daha da mutlu olacağım. Aynen öyle. Her şeyinizi verin. Tabii ki bu soygun mallarınızı yığın ortaya. Neden bunu yaptım? Tekrardan anlatıyorum. Asker kasabilmek için. Ve askerlerimizi şu an çok iyi kasıyoruz. Mükemmel. Şu an gayet iyi ilerliyoruz abi. Gelin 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 beyler. Gelin gelin gelin. Hatta okçular şurada. Okçular burada. Okçular burada. Okçular durun orada. Piyadeler şuraya doğru gelin abi. Şuraya doğru, şuraya doğru, şuraya doğru. Aynen öyle. Piyadeler şuraya doğru gelsin. Hatta okçular ya da bu kadar uğraşmaya gerek var mı ya? Dursun okçular işte şurada. Aynen, bu kadar uğraşmaya gerek yok. Piyadeler F2 F4 sadece yakın durum piyadeler. Piyadeler yakın durum. Bu adamların bizi ayrık ayrık yakalayıp kafamıza vurmalarına izin vermiyoruz. Ve piyadelere burada bir hücum emri vereceğim. Durmasınlar. Düşmanın üzerine ilerlesinler. Aynı benim şu an yaptığım gibi. Ve benim çift elli hünerim daha iyi olmadığı için at üstünde çok yavaşız. Ama indiriyoruz. İyi indiriyoruz. Okçularımın pozisyonu muazzam. Okçularımın pozisyonu muazzam gerçekten. Piyadeye hücum emri vereceğim burada. Abi baksana mahvediyoruz. Şu an mahvediyoruz. Şu an harbiden çok iyiyiz ve hücumlamıyor bizim çocuklar. Niye hücumlamıyor? Ha. Bir bug'da kaldılar bir arada. Ha bak şuradan geliyorlar abi. Koşun oraya doğru. Koş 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 koş. Ben de yukarıdan geleceğim inşallah. Şu at çıkabilirse. Ben neyin bug'ında kaldım? Ha. Yimirya. Ha Yimirya. Yimirya koş oğlum. Yimirya sen de koş. Hadi bakalım aslan parçası. Burada bir Vaegir kıdemlimiz maalesef can verdi. Boş olmadı ama onun haricinde bir sıkıntı yok ve adamları biçtik biçtik. İki ölümümüz var bu arada. O biraz üzdü de. Adamları biçtik ya. Çok iyi. Bir Vaegir kıdemlisi, bir Nord yayamız maalesef ki ölmüş. Ve evet şu an çok iyiyiz. Şurada bir save al. Gerçekten bayağı iyi. Askerlerimizi bakın çok hızlı kasıyoruz, gördünüz mü? Bol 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 kıdemli adam yapıyoruz. Vaegir piyadesi tabii ki. Aslında yok ya. Yok yok. Ya da bilemedim. Aha bir Nord kahramanı daha yaptık. Oo, Nord kahramanı bir daha yapmamız var ya, mükemmel oldu ya. Cidden muazzam. Cidden muazzam. Çok iyi. Şu an toparladık. Bayağı iyi toparladık. 20 esir diyor. Ne var 20 esir elinde? Vaegir muhafızı var. Ha pardon, Vaegir kıdemlisi 3 tane.
Yani yakalayabilirim zaten aslında yakalasam. Yakalarım da uğraşmayacağım. Buradan hemen Verçek şehrine ilerleyeceğim. Üzerimdeki yağmalanmış malzemeleri bir bırakalım. Hatta Ruvarköy yağmalanmış. Odasan da yağmalı. Mecbur Verçek köyüne, şehrine doğru. Konuşamadım. İlerleyelim. Şurada Nord okçumu yapayım bir tane. Vaegir nişancım en altta kalmış. Hemen onu en üste doğru çekeceğim. Vaegir nişancısı önemli abi. En üst diğer adam sonuçta. Ymirya yanımızda. Paralı askerler, cartçular, şutlar burada. Gezgin şairimiz burada. Rolf'u keşke alsaydık ya. Kötü oldu. Rolf'u alsaydık iyiydi. Neyse sıkıntı yok. Erzak tüccarına şöyle bir gelelim. Erzak aynen. Şimdi şunu bırak, şunu bırak, şunu bırak, şunları bırak. Bunlarla işimiz yok abi. Aha. Oo, 39'luk. 39'luk. Bak kendim alırım bunu. Benimki de 39'lukmuş da olsun. Çatak abi, mızraklar falan. Bunları bırak abi. Bunları at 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 at. Oo, hurma. Hurma murma gelmiş. Deri meri gelmiş. Tabi bunlar şeyden geldi biliyorsunuz. Güzel. Oo, o teber bu arada ne? Kaç savurması? Teber gördüm ben orada bir tane eminim. Ya da şunu gördüm ben. Ben teber gördüm sana. Olsun olsun olsun. Önemli değil. Şurada bunları bırakalım. Bizim bir köy yağmalamamız gerekiyor bu arada. Onu fark ettiniz değil mi? O az erzak. Az erzak gözünüze çarpmıştır. Bunu satalım mı artık? Yani herhalde satsak o 1100 dinar almışız bu arada. Çok da iyi değil şimdi yalan söylemeyeyim ama. Olsun. Silah tüccarına bir bakalım. 52 savurma mı? 52 savurma ne? Yiğidim. Ama gönderli silahmış. Ama savruluyordur o da yüksek ihtimalle. Ha, neyse. Neyse. Çift elli, ağır çift elli, 40-40. Yani şu an işimize yarayacak bir şey yok. Gereken güç kalkanlara karşı bonus. Dengesizliği varmış ama olsun. Ya güzel ya abi ama bir ok istiyorum ya. Aslında ok silah tüccarında vardır değil mi? Aynen. Ama güçlü germe 3 istiyor tabii onun içinde. Neyse tamam bakarız bunlara. Daha level alamamışız bu arada. Ama level almaya çok yakınız. Güzel. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle yapalım. İki asker açığımız var. Hemen gidelim onu köylerden karşılayayım diyeceğim de bizim köylere ne yapmışlar ya? Vallahi bizim köyleri mahvetmiş Vaegirler. Askerlerimizi iyi kastık bu arada. Vallahi Allah var çok iyi gidiyoruz şu an. Keyfim yerine geldi. Keyfim yerine geldi şimdi. Onu söyleyeyim. Video açık değil mi? Heh, video açık olmasa altıma sıçmıştım. Şimdi 73 kişiyiz ve kıdemliyiz. Yani az çok kıdemimiz var. O yüzden ben bir şey yapabilirim. Bir Vaegir Lord'uyla aha 27 kişilik Boyar Washin. Ah ulan yakalayamadım. Aha 39'lu ben yakaladım. Yarturya da bizim yanımızda savaşa dahil oldu. Aha 219 kişiye karşı 39 kişi, çok iyi bir avantajımız var. Ordum beni takip etsin. Ve evet şu an kıdemlilerim falan çok iyi ya. Cidden cidden iyi bir ordumuz oluyor şu an. Ve iki tane de Nord kahramanımız var. Ve ben dediğimi yapacağım galiba ya arkadaşlar. Gideceğim. Kergit'ten şöyle 5-6 tane adam alacağım. Onları da ağır zırhlı kargıcı yapacağım. Sebebi ise Bu arada ordum şurada bir dursun abi. Dur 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 dur. Durun arkadaşlar, durun. Hiç gerek yok. Kendimizi önden öldürtmeyeceğim. 39 adamına karşı beraber hücumlayalım. Bizimkiler benimle gelsin. Her türlü bizim çocuklarla beraber ve bizim yanımızdaki Lord ne kadar 145 adam var. Oha! 145 adam ne be oğlum? 145 adam nedir ya? Okçular şuraya doğru gelin bakayım. Dur ya, hepsi beni takip etsin işte ya. Ymir ya, bir Ymir ya. Ymir ya sen kaç. Sen kaç bu savaş meydanından. Geriye kalan 1, 2 beni takip etsin. Ya gel işte. Adamlar nerede? Şuradalar zaten. Ya her türlü biçer geçeriz de. Os. Os. Aman abi boşuna hasar almayalım. Daha savaşlara gideceğiz. Sadece şurada şu an biraz bekleyeceğim. Okçularıyla şu an adamları şey yapmaya çalışıyor. Biz okçularımızı şuraya alalım. Piyadelerimiz arka saflarda kalsın. İlerleyeceğiz, ilerleyeceğiz ama beraber ilerleyelim. Neden önden askerlerimi yemediğim? Değil mi arkadaşlar? Bence de. Şöyle okçular ilerlesin bizimle. Piyadeler şuraya doğru gelsin. Yavaş yavaş ilerleyelim. Yavaş yavaş ilerleyelim. Kıdemli Nord okçusu tarafından bir kill aldık bu arada. Çok iyi. Abi gelin. Düşmana saldırın abi. Şöyle gel gel gel. Okçular kalsın orada. Sıkıntı yok. Halkı sırtındaki kalkanı isabet etti bu arada. Çok iyi. Bakın bir bir yatıyor adam. Neden? Okçuların nedense önden yolladı Yartur'ya. Neden böyle bir hata yaptı farkında değilim. Ya anlayamadım ama olsun. Her türlü indireceğiz. Yani Yartur'ya boşu boşuna kayıp veriyor şu an, onu anlamadım. Yani neden bunu yaptı kendine? Okçuların önden yollayarak yem etti. Üzüldüm. Üzüldüm çünkü hepsi bizim soydaşımız. Kan kardeşlerimiz. Her türlü yoldaşımız yani onlar. Yarturya'nın bu denli adam kaybetmesi tabii ki de bizim için üzücü ama kendini bileceği iş. Ve burada adamları yok ettik. Kaç son bir kişi kaldı. O da yüksek ihtimal adamların kontudur. Aynen Boyar Nelag'dır. Ve o da indi arkadaşlar. Muazzam bir zafer kazandık. Yarturya ile birlikte omuz omuza güzel bir muharebeyi atlattık. Burada esirleri falan bir alalım. Nord savaşçısı, Nord kıdemlisi. Oo, bir kıdemli daha yaptık abi. Muazzam. Muazzam. Alt eşyayı topla ve ayrıl dedim. Evet burada ne gideceğim, ne gideceğim, ne gideceğim. Abi aslında karizma gidip bir tık daha şey almayı isterim ama zeka şu an çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Ve abi lütfen yön bulma. Yön bulmam fullendi, güzel. Taktik var, iz sürme var, güçlü germe. Bak güçlü germeyi iyi hatırladım. Tamam. Şimdi şurada çift elli verebildiğimiz bir de okçuluk. Aynen öyle. Güzel. Burada bir save alalım. Çok iyi bir muharebeyi geçirdik. Muharebeyi çok iyi geçirdik. Çok iyi bir muharebeyi geçirdik. Aha 12 kişilermiş. İşimiz yok. Mazen köyü yağmalanabilir aslında. Aynen öyle. Mazen köyünü zaten daha önce de yağmalamıştık. Buradan sadece yemek çıkıyordu galiba. Aynen. Şurada bir Mazen köyüne bir yağma çakalım abi. Aha kim geliyor? 70 kişi iyiyiz aslında. Çok da korkacağım sanmıyorum birilerinden ama. Gene de dikkat etmek lazım. Geçen de iyi olduğumuzu düşünüyorduk ama elimize almıştık savaşı. O yüzden dikkat edelim. Şimdi Mazen köyünü bir yağmalayalım bakalım ne verecek oyun bize. Evet sadece yemek maalesef. Ya bu biraz canımı sıkmıyor değil şimdi. Ne yalan söyleyeyim. Bu kadar oyunun böyle olması biraz üzüyor.
Yani yapacak bir şey yok. Yemek. Yemek depoluyoruz diye düşüneceğim. Ve mentalimi bu şekilde sağlam tutacağım. Tamam, bunları kesmeyeceğim abi. Bunlarla uğraşmayacağım. Bunlar ne? Tundra haydutları, Vaegir avcısı varmış bir tane ellerinde. Burada çok da önemli bir şey yok. Aha 26 kişi Boyar Tasya. Ama her türlü o kaçacak ya. Ne yapalım? Ay pardon. Bir şey olmaz. 12'ye 23 mu? 29 mu? Gel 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 gel. Gel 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 dayı gel. Aa, Swadia ile Nord barış imzaladı. Çok iyi. Swadia ile Nord barış imzaladıysa bu arada direkt hücum. Swadia ile Nord barış imzaladıysa bu bizim cephe sayımızın 1'e düştüğünü gösteriyor. Ve bu da bizim için ne demek oluyor biliyorsunuz değil mi? Vaegir'e karşı daha üstün bir konumda kalacağız. Ve belki askerlerimizi yeterli seviyede geliştirebilirsek bir kale kuşatmasını dahi girişebiliriz bir iki bölüm sonra. Gerçekten şu an iyi ilerliyoruz. Yani güzel. Güzel, keyfim yerinde. Gerçekten keyfim yerinde şu an. Askerlerimiz yavaştan buraya doğru gelsinler. Hatta askerlerimiz orada kalsın. Dur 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 dur. Okçular şu tepede kalın abi. Piyade kal burada. Piyade kal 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 kal. Hiç gerek yok. 20 tane yağmacı, 20 tane kıdemli piyade demek. Piyadeler orada, okçular şu konumda kalsın lütfen. Okçularım nerede abi? Okçular beni dinliyor mu? Heh, tamam. Ama adamlar geliyor yavaştan. Bizim hiç adamlarımızı erkenden koşturup öldürmemize gerek yok. Onlar yavaştan bize doğru gelecektir. Sıkıntı yok o yüzden. Güzel. Şu an iyiyiz. Şu an iyiyiz. Bak vallahi şu an çok iyiyiz. Piyade F2 F4 vereceğim. Okçu F2 F4 vereceğim. Okçular da yan yana böyle bir şey gibi dursun. Bu adamlar nerede? Aha, bu adamlar şuradan geliyor. Dur ben işi durdurmayayım. Hep bizim adamların üzerine doğru gelsinler. Bizim okçular bunları ham yapsın. Ve güçlü germeyi de yanlış görmediysem 3 yaptım. Bu demek oluyor ki bizim iyi bir yay alabiliriz şu an. Hani iyi bir yay alma vaktimiz geldi. Bu iyi bir haber. Şöyle birazcık daha okçuları sola doğru çekeyim de. Rahat rahat savaşabilsinler. Yimirya! Yimirya ne yapıyorsun lan burada? Kaç oğlum kaç. Deşerler seni, kaç. Evet, düşman piyadesi şu an üzerimize doğru geliyor. Ama okçularımız onlara açtırmıyor. O Nord kıdemlisi tarafından öldürüldü. Oha dedim, kafasını kim attı onun? Helal olsun ya. Bu Nord kıdemlileri var ya, aşırı iyi çarlar. Evet, gördüğünüz gibi şu an okçularımız iyi performans sergiliyorlar. Yalan yok. Piyadelere hücumu kaldırabiliriz. Bakayım. Piyadeleri hücuma kaldıralım ya. Piyadeler bizimle birlikte tepeyi açıp düşmanın üzerine doğru gelsinler. Güzel, %50'ye kadar neredeyse yaklaştı şeyimiz, finallerimiz. Bu bizim için muazzam bir haber. Güzel, keyfim yerinde. Vallahi keyfim yerinde. Oh be. Şöyle kafalarına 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 kafalarına. Aha, atımı indirdiler. Koşun beyler. Bu bana vuruyor ama. Aha oy, o kalkanı açmasam vallahi elime alıyordum. Ama bak Halim Nordiyesine bak bak. Bir level adam ama nasıl da vuruyor kafalarına kafalarına. Aslan parçası be.
Şunu da indirin. Aynen öyle. Haydi beyler onu da. Haydi onu da. Neden böyle oynuyorum diye soracak olursunuz. Yani şey için yani. Hani adam kaybetmeyelim. Bakın gördüğünüz gibi direkt bodozlama gitseydim belki bir iki adam kaybedebilirdim. Ama şu an bu taktikle hiç adam kaybetmeden güzel bir şekilde adam kestik yani. Bence bu kesinlikle çok daha değerli ve önemli. O yüzden bu şekilde yapmamız bizim için çok daha iyi oldu. Ve şurada bir save alalım. Buraya kadar vaktini ayırıp beni dinleyen, izleyen herkese gerçekten gönülden teşekkür ederim. Umarım keyifli vakit geçirebilmişizdir. Aşağıdan bir dakikanızı ayırmayı ve like atmayı, abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.